3 büyük anime ve aralarına giremeyen efsane anime. Evet arkadaşlar, Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 büyük anime ve bir efsane animeden bahsedeceğim. Ve neden 3 büyükler arasında Dragon Ball animesi yok? Bunları sizlere açıklayacağım. Kanala abone olduysanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Öncelikle 3 büyük animemiz yani Naruto, One Piece ve Bleach'ten bahsedelim. Naruto animesini bilmeyenler için konusundan bahsedelim. Küçük Naruto ve arkadaşlarının hikayesini konu alıyor. Ninja Akademisi'nde eğitim gören Naruto, ailesini çok küçükken kaybetmiştir. Vahşi bir tilki şeytanın ruhunu taşıyan genç ninja Naruto Uzumaki, çevredeki insanlar tarafından da dışlanmıştır. Çok yalnız başına kalmış olan Naruto, dikkat çekmek için ise sürekli yaramazlık yapar. Akademide son derece başarısızdır ama azimli ve inatçı bir kişiliği bulunmaktadır. Naruto'nun en büyük amacı ise köyün en güçlü ninjası olmaktır. Böylece Hokage unvanını alacak ve köydeki herkesin kendisini kabul etmesini sağlayacaktır. Arkadaşları Sasuke Uchiha, Sakura Haruno ve Hatake Kakashi ile köylerini korumak için mücadele içerisinde olacaklardır. Bu arada Naruto benim ilk animemdir. Fazla uzatmadan diğer bir animemiz olan One Piece'e geçelim. Zenginlik, şöhret, güç. Bu dünyadaki her şeyi elde eden adam Korsanlar Kralı Gold D. Roger. İdamı sırasında söylediği son sözler insanları denize gönderdi. Servetim ve hazinem mi? Eğer istiyorsanız almanıza izin vereceğim. Arayın, hepsini o yerde bıraktım. Şimdilerde erkekler Grand Line'a doğru hayallerinin peşinden gidiyorlar. Artık dünya büyük korsan çağına giriyor. Eğer bir anime bizi etkilemek istiyorsa ilk bölüm kesinlikle güzel olmalı. Ve bunu One Piece'in bir şekilde başardığını düşünüyorum. One Piece hakkında söyleyeceklerim bitmez. Anlat anlat bitiremem. Naruto'ya ilk animem diyordum ya hani. One Piece ise en sevdiğim, en ilgi duyduğum animedir kendisi. Sırada son büyük animemiz, yani 3 büyüklerin son animesi Bleach. İyiler ve kötüler bu dünya savaşının temel kahramanları. Kim kazanacak, kim kaybedecek bilinmez. Ama Bleach dünyasında bu savaş oldukça heyecanlı. Kurosaki Ichigo 15 yaşında normal bir öğrencidir. Ancak ölülerle iletişim kurma becerisine sahiptir. Ichigo'nun babası ve kardeşleri aileye ait bir klinik işletmektedir. Bir gün Shinigami yani ölüm tanrısı olan Rukia, Ichigo'nun odasına camdan girer ve Ichigo'nun onu görebildiğine çok şaşırır. O anın kargaşasında çevreye gelen Hollow yani kötü ruh ile dövüşürlerken Rukia güçlerini Ichigo'ya geçirir. Shinigami güçlerini alan Ichigo, Rukia ile beraber Hollow'ları yok etmeye başlarlar. Evet, bu animelerin konusundan bahsettiğimize göre geçelim asıl konumuza. Dragon Ball efsanevi bir anime serisidir. Peki neden Naruto, Bleach ve One Piece gibi Shonen'in 3 büyüklerinin bir parçası olarak kabul edilmiyor?
Anime hayranları yani bizler en sevdiğimiz uzun soluklu animeleri güç seviyelerinden tut yaşadıkları hayata kadar her şeyi tartıştık. Ama en önemli tartışma Dragon Ball neden 3 büyük animeden biri olarak kabul edilmiyor? Bunu açıklayayım. Özellikle 3 büyük ifadesi 2000'lerin başında çıkmış bir ifadedir. Bunun altını çizelim. O zamanlar bahsedilen 3 büyük anime yani Naruto, One Piece ve Bleach'ti. Popülerlikleri ve geniş uzunlukları genellikle Shonen Jump'ın kapağında yer almalarını sağlıyordu. Peki Dragon Ball neden 3 büyük anime adı altına girmedi? Yoksa hepsinin babası olduğu için falan mı? Öncelikle unutmayalım ki 3 büyük terimi izleyiciler tarafından çıkarılmıştır. Yani resmi bir olay yoktur. Bu nedenle One Piece, Naruto veya Bleach kalitesinin bir yansıması değildir. Yani Dragon Ball onlardan kötü bir anime değildir. Bu kesinlikle anlaşılmasın. Yani Dragon Ball'ın ne kadar popüler olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Dragon Ball neden 3 büyük arasında değil açıklayalım. En büyük etken yayın tarihleri. Öncelikle One Piece 1997 yapımı, Naruto 1999 yapımı, Bleach ise 2004 ilk bölüm yayın tarihidir. Yani burada söylemek istediğim şey bu 3 anime aynı anda piyasadaydı. Hepsi birlikte yükseldi, hepsi birlikte büyüdü. Ancak Dragon Ball çok daha önce çıkış yaptı ve popüler hale geldi. Orijinal manga 1984'te Japonya'da piyasaya sürüldü ve diğer animeler ortaya çıkmadan yıllar önce 1995'te bitti. Bu Dragon Ball'a 3 büyüklerden önceki dönemden geldiği ve anının bir şekilde geçmiş olduğu hissini verdi. Kuzey Amerika'da piyasaya sürülen ilk 3 büyük animesi 2004'te One Piece oldu. Bunu 2005'te Naruto ve 2006'da ise Bleach izledi. Bu nedenle Dragon Ball hem doğuda hem batıda 3 büyükten daha önce yayınlandı. Şunu da belirtmek gerekir, en önemli faktörlerden biri Dragon Ball zamanlarında stream diye bir şey yoktu. Yani şimdiki gibi veya Naruto, One Piece ve Bleach zamanları gibi tartışma ortamı yoktu. Yani herkes çevrim dışıydı diyebiliriz. Uzun lafın kısası Dragon Ball çok güzel bir anime olsa dahi Naruto, One Piece ve Bleach ile anılması için çok erken yayınlandı. Yani aslında Dragon Ball 3 büyükten biri değil. Dragon Ball tek büyük anime, tek başına büyüyen bir animeydi. Onlar için çok yaşlı. Onların babasıdır diyebiliriz Dragon Ball. Evet arkadaşlar, videolarıma nazaran çok farklı bir video oldu. Umarım hoşunuza gider. Arada farklı videolar atmakta fayda var. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.